Ben size bir şey söyleyeceğim. Fakirlik ve zenginlik Allah'tan gelen değildir.
Kanaatinizi değiştirin, başka partiye oy verin. Bunun çaresi o. Utanmakla olacak şey değil. Utanmakla olacak şey değil.
Dersim'e geldiğimizde hava yine oldukça soğuktu. Biz gelmeden önce yağmur yağmıştı. Hava raporuna göre bizden sonra da yağacaktı. Dört dağ arasında kalan bu şehir hakkında çok şey duymuştuk ama bizi ilk etapta büyüleyen şehrin kadınları oldu.
Tabii 7 Haziran kadın devrimidir. Türkiye genelinde HDP'nin kazanması, seçimlerde barajı aşması kadın devrimi demektir.
Kapı kapı herkesin kapısını çalarak, herkese dokunarak neler yapabileceğimizi, sürecin ne kadar kritik olduğunu, neyi bu seçimin neyi anlattığını, geleceğimizi, gençliğimizi, çocuklarımızı, işçiyi, sömürüleni, kadını, bütün hepsine giderek bu seçimin neden bu kadar önemli olduğunu anlatarak ve herkesin yüreğine dokunarak barışın ya da demokrasinin ya da özgürlüğün artık neden bu kadar önemli olduğunu anlatarak herkesin kapısını çalacağız.
Evet sevgili Dersimliler, ilk konuşmacıyı bekliyoruz. Biz de Dersim'in ana meydanında herkese seslenmeye çalıştık o gün.
Biraz yaklaş mikrofona. Heh, tamam.
Şimdi bazı milletin Dersim hakkında bazı ön yargısı fikirleri var. Bu fikirleri yıkmamız lazım. Ben buraya geldiğimden beri hiç buradan ayrılmak istemiyorum. Burası çok güzel bir yer. Hakikaten bütün Doğu'nun en güzel illerinden bir tanesi burasıdır. Biliyorsunuz önümüzde önemli bir seçim var. Bu barajı hepimiz hep birlikte bu barajı yıkmamız lazım. Hep birlikte el ele verip birlikte bu iktidarı devirmemiz lazım. Konuşmam bu kadar.
Şimdi önce hoş geldiniz <clears throat> ilimize. Şimdi nedense bu seçim dönemlerinde tüm halklar hatıra geliyor, akla geliyor bu devletin yani. Devlet büyükleri ülkemize büyüklük yapmıyor. Açık konuşuyorum böyle. Roman vatandaş öteki, Ermeni öteki, Alevi öteki, Kürt öteki. Nedense bir seçim bunları birleştirmek istiyorsa diğerleri hepsi yakalarına yapışıyor. Şimdiye kadar niye hiç hatırlamadınız bu insanları? Hor görüyordunuz, hakir görüyordunuz. Seçim olunca mı aklınıza geldi biz insanlar? Şimdi bu ülkede Allah yalnız bir insanların tapusunda mıdır? Allah her dünya haklarının tapusundadır. Herkes Allah'a inanıyor, herkesin inancı var. Saygı duymak lazım. İnsanlar şimdiye kadar niye hakir, niye hor görülüyor? Yani bu neden böyle oluyor? Ben ülkede bu ülkeyi seven, bu ülkenin haklarını birleştiren, insanları birbirine sevdiren bir lider görmedim. Herkes çıkar, menfaat peşinde. Efendim hırkızlık almış gidiyor, yolsuzluk almış gidiyor. Ondan sonra şimdi de oy istiyorlar. Ya neyin oyunu istiyorlar? Büyüklük büyüklüktür. Büyüklük bir eser bırakmaktır ülkede, eser. Yoksa çal, çırp, köşeyi dön, bu böyle olmaz. Yani böyle olur mu ya? Herkes insandır. İnsanca herkese eşit bakacaksın. İnsanları dininden, ırkından, mezhebinden hor görmeyeceksin. Böyle bir ülke, böyle bir lider istiyoruz biz. Tabii ki seçimde de herkes biliyor, herkes vicdanına danışması lazım. Oyunu nereye kullandığını çok iyi bilmesi lazım. Benden bu kadar, hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Artık sorunlarımız açığa çıkmıştır. Yıllardır biz sorunlarımızı biliyoruz. Bu sorunlarımızı çözmek için BDP'ye oy vermemiz lazım. HDP'ye. Halkların Demokratik Partisi'ne başka çaremiz yoktur.
Ya şimdi ben bunu söyleyince bak vurguladım bak.
Yoksa hepimizin sonu gelir.
Çünkü hani nereye verdiğini bilmeniz lazım diyorum. Mesela şimdiye kadar bu Kürdü, Türk'ü, Ermeni, Laz'ı, Roman'ı, Pomak'ı hatırlatan hangi bir partidir? Tabii ki BDP'dir. Bunları yani bunları şey yapması, yani buraya vermeniz lazım tabii ki. Yani biz artık bu ırkçılık, mezhepçilik, dincilik nereye kadar ya? Yani bu Allah hepimizin Allah'dır. Kime tapuludur burada yani? Bu kadar. Ha.
Çok çok teşekkürler. Bir sonraki konuşmacıyı alıyoruz.
Ali Kamer Yıldırım. Kerbela'dan günümüze bizler Aleviler, Kürtler, Ermeniler, Ezidiler ve ötekileştirilmiş tüm halklar katledildik, katlediliyoruz. Hala katliamlar sürüyor. Artık dur, dur, dur demenin zamanı demokratik siyasetle günü gelmiştir. Bu demokratik siyasetle cevap olmaya çalışacağız ve cevap olacağız. Herkesi HDP'nin etrafında buluşmaya çağırıyoruz. AKP iktidarının, IŞİD zulmünün katliamlarına son vermeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, değerli Dersim halkı, hoş geldiniz sevgili İMC kanalı. Kürsüde bulunmak güzel bir duygu açıkçası. İlk kez bir konuşma gerçekleştiriyorum. Yıllardır kurguladığım bir şey. Burada nasip oldu. Sürekli sahnelerde konuştuk, müzisyenim. Müzisyen arkadaşlarım da burada. Zaten Sayın Başkanımız Selahattin Demirtaş bütün mesajları veriyor. Ve onun yanı sıra başkanlarımızdan, il başkanlarımızdan, meclis üyelerimizden. Bizler de müzisyen olarak her zaman partimizin arkasındayız. Teşekkür ediyorum.
Geo ile ben Almanya'da gençliğimizde birlikte müzik yapardık. Repertuarımızda Dersimli meşhur bir ozanın, Dengbej'in türküsü de vardı. Grubumuzun adı Yarınistan'dı. Yani yarının ülkesi.
Baran ekşi bariyo, hayle hayle haycane, efhırın hurme hurme, tevli tevli tevcane, Rami sana kıyzan dilo hay, Rami sana kıyzan dilo hay, nane nane karısı. Hayle hayle haycane, tevli tevli tevcane, lora bela mokrabe, lora behar tekrabe, gulni bane mehatı, gulni bane mehatı, liser çavan royane, hayle hayle haycane,
Ertesi gün Diyarbakır'da hava güzeldi. Biz orada da eski adıyla Dağ Kapı, yeni adıyla Şeyh Said Meydanı'nda Mahmut Baran'ın bu güzel parçasını yorumladık.
Lozare, hayle hayle haycane, evdokane bajare, tevli tevli tevcane, Rami sana jinan dilo hay, Rami sana jinan dilo hay, nane nane ganeme, hayle hayle hay Cane tevli tevli tevcane Lora bela bokrabe Lora behar tekrabe Gul nivane mehatın Gul nivane mehatın Liser çavan royane Hayle hayle haycane Tevli tevli tevcane Tevli tevli tevcane Tevli tevli tevcane.
İMC'nin seçim kürsüsü belki aranızda izleyenler olmuştur. Bir serbest kürsü. İstediğiniz gibi bu kürsüyü kullanabilirsiniz. Ben aşağı iniyorum ve ilk konuşmak isteyen arkadaşı buyurun. Hemen kürsüye davet ediyorum. Kendinizi tanıtırsanız, adınızı, soyadınızı, neyle uğraştığınızı çok seviniriz. Buyurun, biraz yaklaşın mikrofona.
Ben emekli öğretmenim. Adım Zeyyat Kelekçiyer. Bu bölgede süren kirli savaştan çok çektik hep beraber. Ama en çok çekilenlerden biriyim ben. Ailemden 4 ferdi kaybettim ve daha da kaybetmeye tahammülümüz yok hiçbir şekilde. Kürt, Türk, Türkiye'de yaşayan hiç kimsenin ama hiç kimsenin burnunu kanamasını istemiyoruz artık. Kirli savaşa son verilmesini istiyoruz ve barış içerisinde yaşamak istiyoruz. Benim ilk dileğim bu. İkinci dileğim, hiç kimse boş ham hayallere kapılmasın. Burada savaş sürecini devam ettirmek isteyen derin güçler var. Şu anda AKP'nin ipleri onların elinde. Yarın CHP'nin de ipleri onların eline geçecektir. Dolayısıyla ne AKP ne CHP, hiçbir parti ne de başkası, hiçbir parti şu anda devam eden savaşın hortumladığı hazinenin musluğunu kapatmadan iki maaş ikramiye vereceğim. Yok efendim yüzde kaç size zam vereceğim. Yok size 300 bin liraya kredili ev vereceğim. Bütün bunlar ham hayal. Biz çocuk değiliz artık. Her şeyi biliyoruz ve görüyoruz. Hiçbir şekilde kim iktidara gelirse gelsin bu savaşı durdurmadığı sürece, barışı tesis etmediği sürece Bu havuzda para birikmez ve birikmeyen bu havuzda para halkın isteklerine, halkın ihtiyaçlarına tahsis edilemez. Mümkün değildir. Allah için, vicdanınız için ve Türkiye'nin geleceği için, yarının aydınlık geleceği için herkesin vicdanın sesini dinleyerek bir defa da olsa HDP'ye oy vermesini bekliyoruz. Ve hepinizden rica ediyoruz. Artık gözyaşları dinsin, insanlar ağlamasın, kan dökülmesin. Hepinizden rica ediyorum. Allah için, vicdan için, peygamber için, her şey için. Benim gönlüm yanıyor. Başkaları yanmasın. Ben yandım, başkaları yanmasın. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygı diliyorum. Hepinize, bütün partilere başarılar diliyorum. Saygılarımla.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bir sonraki konuşmacımızı buyurun efendim.
Merhaba hevalno. Ji gelê Amedê re. Ez nav Herbijî. Ez karkerê dîskî me. Lê hevalno hûn zanin di pêşiya me de seçimkî heye. Bira gelê Kurd viya baş bizanibe. Kurd hindî şiyar bûye. Kurd hindî xwe nas dike. Berê em dixapiyan digot Doğru Yol, CHP, Anavatan. Lê îro di nava gelê Kurd de te gelê Türk de na partîkî me ava bûye. Em dibin HDP. Heta ana digot kî Partiya Kurda ne Müslüman e. Îro me zekin şeyxê me, meleyê me tamamî di partiya me de bûne aday. Ka hindî em şiyar bin. Em xwe nas bikin hevalno. Bes hindî em düşmin naxwazin. Em sîstem naxwazin. Em dibin em bûne partiya Türkiye. Bira gelê Türk bizanibe artık HDP ji Türkiye re Barış Partisi tek partiye. Başka parti tine bira bizanibin serketin her bijî Kurdistan, her bijî YPG.
Çok çok teşekkürler.
Merhaba ji we re gelî bira, hûn tev bi xêr hatine, ev ser çava re hatine. Eva kursiyê hanê em hatine ji vê derê ku em ji bo vî milletî çi bibêjin.
Em hatine berê hevalekî me dîsa anî ziman. Evî milletê hanê me gelkî partî denemîş kirin li vî memleketê xwe. Gelkî milletê me navê zarokê xwe li gelkî serokê partiya danîn gotin vanê hanê ew ê me xelas bikin mealesef tiştekî wisa tune bû. Em belkî evê ku zerar jî dîtin ew însan bû. Sadece ve sadece partîkî maye ku ew jî jê re dibêne HDP. İnşallah divê seçima pêşiya me da ew ê bi ser keve. Em dixwazin ey milletê Diya Amedê, ey milletê Diyarbekir. Dîsa xiyanetê bi xwe re nekin. Hûn kes nikare xiyanetê bi kesî re neke, xiyanetê bi xwe re nekin. Oyê we tamam bira ji HDP re bin, oyê we ji we re bin. Serkeftin, serkeftin, serkeftin ji vî memleketî re, ji vî milletî re.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun. Bir arkadaşımız bizden söz istedi. Evet. Mamesto muydu hoca? Mamoste. Salih Hoca. Salih Hoca biraz rahatsızmış. Onun için konuşmasını yazıya dökmüş. Hoş görelim derim ve Salih Hoca'ya sözümüzü verelim. Buyurun.
Arkadaş da anlattı. Hafızamı tutamıyorum. Gözlerim görmüyor. Ama yine de aranızdayım. Aranızda olmaya devam edeceğim yaşadığım sürece. Allah'tan tek dileğim 8 Haziran sabahını görmek. Başka bir şey istemiyorum. Ve konuşmamı kağıttan okuyacağım. Merhaba Türkiye'nin ezilen ve yok sayılan halkları. Merhaba Havalno. Bizler tarih boyunca insanların insanları öldürdüğünü çok gördük ama katırların katırları öldürdüğünü ilk defa Roboski'de gördük. Sanırım bu olay dünya insanlık tarihine bir kara leke olarak geçecektir. Ve yine Ermeni soykırımını inkar edenlere bir çift sözüm olacak. 1915'te soykırım sonucu katledilen 1,5 milyon Ermeninin katledilmediğini, aksine buharlaşarak yok olduklarını iddia eden zat-ı muhteremler ikide bir gelin arşivleri açalım diyorlar. Buradan soykırım inkarcılarına sesleniyorum. Ankara'nın mahzenlerindeki o belgeler çoktan kendi istedikleri gibi değiştirildi. Asıl belgeleri görmek isteyenler Amed'in ve Mardin'in taş evlerindeki kuyuların dibine inerek o kuyulara canlı canlı atılan Ermenilerin kemiklerini bulabilirler. İşte gerçek Ermeni soykırımının belgeleri o kuyuların dibindedir.
Buradan en azından ben insanım ve insanlıktan yanayım diyebilen herkese sesleniyorum. Yüzyıllardır Kürtleri, Alevileri, Ermenileri ve hatta kendileri gibi düşünmeyen her insanın öldürülmesi gereken bir canlı olarak gören bu taş devri zihniyetini alaşağı etmek için önümüze altın tepside bir fırsat konulmuştur. HDP'ye verilecek her oy savaşı ısrarla isteyen egemenlerin birer kurşununu alıp çöpe atmaya eşdeğer olacaktır. HDP'ye verilecek her oy barışa ve kardeşliğe verilmiş olacaktır. HDP'ye verilecek her oy hakça ve insanca paylaşıma verilmiş olacaktır. İnsanca yaşamak için HDP'nin yanında olalım ve oylarımızı HDP'ye verelim. Sözlerimi bitirirken Tayyip Erdoğan'ın hiçbir televizyon ekranında görünmediği, hiçbir gazetede resminin çıkmadığı ve hiçbir şekilde sesinin duyulmadığı huzurlu bir Türkiye umuduyla saygı ve sevgilerimi sunarım. Mamoste Salih Ahmet.
Gelê hevalna merhaba ji we re. Ez ê dikarim bi Tirkî xeber dim, bi Tirkî xeber dim bira xelkê metropolê Türk halkı aydınları jî me guhdarî bike. Bugün dağdaki ölen bir gerilanın, bir polisin, bir subayın, bir astsubayın ölmesini istemiyoruz. Bunlar kan üzerine siyaset yapmasınlar AKP. Bir bakanın oğlu gelip Güneydoğu'da asker yapmıyor. Dağdaki asker fakir aile çocuğudur. Bu barışı istemeyen AKP ve yandaşlarına da sesleniyorum. Diyarbakır parlamenterleri Mehdi Eker şimdiye kadar Diyarbakır'da hangi taş üstüne taş kurmuş? Elinizi vicdanınıza koyun. Batı Kürt halkına da sesleniyorum. Kürt aydınlarına da sesleniyorum. Bugün Kürdi, Lazi, Çerkezi, Arabi, Ermenisi Türkiye Cumhuriyeti bayrağı beraber kurmuşlar. Kürt halkı Çanakkale'ye kadar Kürdiyle beraber savaşmış. Şehitler vermiştir bunları. Her bir şey Kürdistan.
Çok çok teşekkürler. Spas. Evet, buyurun arkadaşım.
Bugün AK Parti hükümeti olabilir. Yalnız geçmişte A, B hükümetleri, hükümetler sürekli değişmiştir ama zihniyetler olduğu gibi yine aynıdır. Aynı zihniyet, aynı tas, aynı hamam. Niye HDP diyelim? Niye HDP? Ezildiysen kardeşim HDP. Sömürülüyorsan HDP. Soma'da 3-5 kuruş için ölüyorsan HDP. Aleviysen, eziliyorsan, katlediliyorsan HDP. Daha ne olsun? Ne bekliyoruz HDP'den daha? Ne yapsın HDP bize daha?
Şunu söylemek istiyorum. İşte sayın milletvekillerimizden beklentileriniz nedir diye soruyorlar. Bir beklentimiz yok. Bizim beklentilerimiz zaten kendilerinin beklentileridir. Bugün Batı'ya, özellikle Batı'da bulunan Türk kardeşlerimize sesleniyorum. Vallahi billahi tallahi biz Müslümanız ya. Ya şehadet getirebiliyorum bakın ya. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bakın yani hepimizin iki kulağı, bir ağzı, bir burnu. Yani hepimiz konuşuyoruz, hepimiz aynı şey yapıyoruz. 30 yıl önce konuşamıyorduk, şimdi konuşabiliyoruz. 30 yıl sonra ne olacağını bilemiyoruz. Gerçi 30 yıla gerek yok. Çünkü 8 Haziran sabahı zaten Allah'ın izniyle ne olacak her şey ortada. Arkadaşlar burada değerli büyüklerimin ellerinden öpüyorum. İMC ekiplerine tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Bir sonraki konuşmacımızı bekliyoruz.
Efendim ben eczacıyım. Nizamettin İskenderoğlu. Şimdi kaç tane dile getirmek istiyorum. Bir, icra iflas kanunu kaldırılmalı. İnsanların emekli sandığı dahil maaşlarından kesinti yapılmaması. 3. Zam ve zulüm kanunlarının kaldırılmasıdır. Birinci derecede icra iflas kanunudur. Doğu ve Güneydoğu'da eczacı ve doktorlara yapılan baskıların SGK tarafından yapılan baskıların kaldırılmasını talep ediyorum. Sayın milletvekillerimizin seçildikten sonra kürsüye gidip sadece partiye gidip partiden geri gidip Ankara'ya gitmelerine de taraftar değilim. Vatandaşın içerisine gelsin, bizi dinlesin, esnafı dinlesin. Ne sıkıntımız var, neyimiz var? Söyleyelim ki kendisi not alsın, bize onu bildirsin, telefonumuzu alsın. Sorunu çözsün, çözsün, çözmesin de desin ki ben uğraştım, bunu da bilirim. Değerli arkadaşlarım, bir şey daha söyleyeceğim. Bazı insanlar çıktı, bir imparator dedi ki, Gazi olaylarını bana faiz lobisi yaptı. Arkasından dedi ki, şu bankalar var ya bankalar, 1.6 katrilyon faiz dışı gelirleri var. Sakın kart almayın ha dedi. Alırsanız kapınıza icra gelirse karışmam. Sen kime şikayet ediyorsun ya? İcracın bası sensin. Ben yapamam ki. Sen yapacaksın. Sen düzelteceksin. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Oyumuzu kendimize verelim.
<laughs> Çok güzel. Evet, benim bildiğim kadarıyla Diyarbakır Ekoloji Hareketi'nden bir arkadaş vardı aramızda.
Ben Mezopotamya Ekoloji Hareketi aktivisti Güner Yanlıç.
Bir dakika. Biraz az bir şey daha yaklaş, duyulmuyor. Ha.
Ben Mezopotamya Ekoloji Hareketi aktivisti Güner Yanlıç. Öncelikle kapitalist modernist sistemin iktidarları eliyle Kürdistan'da yaptığı talanlara değinmek istiyorum.
Bu talanların ilki HES'ler ve güvenlik barajları. HES'ler yoluyla suyun ticarileştirilmesi ve su gaspının legalleştirilmesi için örülmüş bir ağ olarak görüyoruz HES'leri. Irak ve İran sınırının güvenlik barajları adı altında 5 adet büyük barajla kapatılarak gerilla geçişlerinin önlenmesi ve Irak ile İran üzerine yaptırım gücü olması, şantaj konusu olarak kullanabilmesi için ürettiği güvenlik barajları. İkincisi tarım politikalarında küçük çiftçinin ucuz mevsimlik işçi olarak yaşamına devam etmesi için tarımda toplulaştırma ile endüstriyel tarım ve hayvancılığı desteklemek için sübvansiyonlar vererek küçük çiftçinin yoksullukla yüz yüze kalması. Üçüncüsü merkezi hükümetin Ankara'dan oturarak haritalar üzerinden kentlerin en değerli olan alanlarını yapı rezerv alanı ilan etmesi ve bunun için kamu yararı maddesini kullanarak bu yandaşlarına peşkeş çekmesi. Sonrası ve aslında belki en önemlisi kaya gazı olarak önümüze çıkıyor. Türkiye'de Trakya ve Dicle Vadi Havzası'nda çıkarılan kaya gazının en büyük rezerv alanı olarak Dicle Vadi Havzası'nda bulunması, şu ana kadar onlarca kaya gazı kuyusunun açılarak faaliyete girmesi ve yaklaşık 2000 adet kaya gazı kuyusunun Dicle Vadi Havzası'na yapılması planlanıyor. Son olarak da diğer partilerin de HDP'nin de seçim bildirgelerine ve seçmen aday adayları yaklaşımlarına baktığımızda diğer partilerin talancı ve samimiyetsiz bir bildirge yayınlaması, HDP'nin ise yıllarca ekoloji mücadelesi vermiş 4 tane arkadaşımızı aday adayı yapmasından dolayı teşekkür ediyor. Seçim yarışında başarılar diliyoruz.
Evet, ben bu arada sizi Diyarbakır Kültür Merkezi'nden Dengbej arkadaşımız Nurullah'a takdim etmek istiyorum. O bize bir parça söyleyecek şimdi.
Ali, hey lo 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 lo, vay lo lo lo. Lo mela Ali, can dilimin amrita. Lo mela İsa, hey lo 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 lo, vay lo lo lo. Bareko mela İsa, can dilimin Hamreta. Eysane deve kisa hey lo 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 vay lo lo lo. Eysane deve kisa can dilimin hamreta. Dezgirto ro rademisa hey lo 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 vay lo lo lo. Dezgirto ro rademisa can dilimin hamreta. Medgo bavas tedgo disa hey lo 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 vay lo lo lo. Medgo bavas tedgo disa can dilimin hamreta.